Selam. Şimdi bir perşembe günündeyiz ve biz dört günlüğüne eski hayatımıza bir yolculuk yapacağız. İstanbul'a gideceğiz. Evde çok bunaldık gerçekten. Arkadaşlarımızı görmek ve birazcık işte gezmek ve dışarı çıkmak ve sosyalleşmek dışında hiçbir amacımız yok. Evde full ben tez yazıyorum. Baki full e, kurstaydı zaten. Dün akşam da sınavı vardı. Geçip geçmediği daha belli değil. Ve yani bayağı dün gece on iki buçuğa kadar o sınavdaydı. Ben hala tez yazıyordum. Bugün hiç e, tez dosyasını açmadım. Perşembe, cuma, cumartesi ve pazar açmayacağım. Bugün perşembe. Pazar döneceğiz ve ben bu e, şeyi vloglayayım dedim. Çünkü çok özledim. Bana da iyi geliyor sonradan e, izlemek bunları. Ben bu gece Ayça'da kalacağım. Baki kendi arkadaşında kalacak. E, ben kedi seveceğim. Baki'nin kedi alerjisi var. O yüzden gelemiyor o. Ee, yarın ama herkes mesaide olacak. Ee, biz Baki ile buluşacağız ve dövme randevumuz var. İstanbul'da bu bizim için bir ritüel. Dövmecimiz İstanbul'da ve gittiğimizde böyle dövme yaptırıyoruz.
Tamam. Şimdi abone ol dediğin zaman tak oradan her ay şey yap.
Upright position and open your window.
Evet, biraz rötarlı, yarım saat rötarlı bir biçimde indim metrodan. Baki'den ayrıldım. Şimdi Ayça'ya gidiyorum. Gökçe de varmış evde. Epik bir kavuşma yaşanacak. Birazcık buralar ıssız diye tedirginim ama Ayça'yı arayacağım yolda. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Bir baksana Ponyo.
Ponya.
Bir güzel yüzünü gösterelim senin. Kız. Bakın bakın şu maskeliye bakın. Günaydın. Şimdi sabah sekizde uyandım. Hızlıca duş aldım ve çıktım. Baki ile buluşacağım Kadıköy'de ve burada yaşarken belki de en sevdiğimiz kahvaltı mekanlarından birine gideceğiz. Ayça altıda uyandı. İşe gitti ve hani öyle bir mesai sistemi varmış. Erken gidip erken çıkabildiğim falan. Hatta beşte falan uyandı galiba. Çünkü ben onun sesini beş buçukta duydum. Yani İstanbul'da tatillerde bile bir yerden bir yere gitmek için bu saatlerde uyanılması şu an beni hiç mutsuz etmiyor ama böyleydi gerçekten. Daha sonra kahvaltıdan sonra dövme randevumuza gideceğiz. Aslında bu acele o yüzden. Hem bir şeyler yiyelim hem karşıya geçelim falan. Bol bol vaktimiz olsun diye. Kadıköy'e dönüp böyle bu mekanları görünce, burada geçirdiğim günleri düşününce aklıma hep şey geliyor. Teoman haklıymış. Bir işkenceydi bazen, bazen çok güzeldi. Bu arada Çukurova'dan sonra yokuş şoku. Sabahtan beri yokuş inip çıkıyorum. Ter içinde kaldım. Adana'da daha az terliyordum. Bu peynirli kiş harika. Bir de panaçaklı söyledim. Biraz abartmışım galiba ama.
Şimdi daha önce gitmediğimiz, bu sene en güzel kitap kafe ödülü gibi bir şey almış hatta. Minoa Pera'ya gideceğiz. Minoa'nın Akaretler'deki şubesine gitmiştim ben. Çok da severdim. Ama Pera'ya hiç gitmemiştim, Minoa Pera'ya. Hem biraz kitap alışverişi falan yaparız dedik. Şimdi benim dövmem ve düzeltme dövmem de bitti. Bir tane dövme yaptırdım. Aşırı tatlı oldu. Çok içime sindi. Böyle bir minik bir kahve fincanı ve kahve. Bir de şu dövmemin bir yaprağını düzelttik. Bir kahve molası. Onun da galiba bir, bir süre sürer. Ben böyle iç koluma işte mimarlıkla ilgili kocaman dövme yaptırayım falan hayalleri kuruyordum. Üst ve iç kol o kadar acıyor ki. Yani dış kolumdaki şeyi hissetmedim bile ama iç kolumdaki acıdı ve e, yaptıramayacağım yani galiba. Öyle bir şey yaptıramayacağım herhalde. <laughs> Yani bundan sonra iç koluma ya böyle küçük küçük bir sürü dövme yaptırırım ya da tamamen vazgeçerim. Çıktık maalesef Baki'nin e, açılmış dövmesi. Neyse ki yanımızda bir yedek kağıt vermişti dövmeci, işte şeffaf. Onu yapıştırdık. Alman bir evi diye bir yere oturduk ve üstünde Vedat Tekevi var buranın. Türk sanat tarihi derslerinden hatırladığım. Şuraya bir yere koyayım, çok güzel mimarisi falan, ilginç bayağı. Şimdi Ayça'yı ve arkadaşını bekliyoruz.
Sinemaya ilgili.
Chris Columbus. Felsefe taşı.
Günaydın. Dün çok güzel bir gündü ama evden sabah sekiz buçukta çıkıp akşam onda falan girdiğimiz için sanki yani çok yoğun ve çok eğlenceli bir gündü bu arada. Ama çok yorgunduk da aynı zamanda. Ee, gece planımız da muhteşemdi. Ayça podcast kanalında Aralık ayı boyunca Christmas filmlerini konuşacak. Bir bölümü de beraber kaydetmek istiyoruz. Ee, benim seçtiğim film de Home Alone. Baştan sona izlemediğim zamanlarda bile, çünkü çocukken çok izledim televizyonda. Böyle arkada sırf o ev, atmosfer ve yani o dünya için ve süslemeler vesaireler için açıp işte evde o gün yılbaşı sofrası hazırlığına falan devam ederim. Çünkü Home Alone benim yılbaşı filmim. Yılbaşı sofrası kurarken ya da etrafı süslerken falan arkada dönsün diye açtığım bir film. Çay demledik, onu izledik ve ikimiz de ayrı ayrı koltuklarda uyuyakaldık. Filmin verdiği sıcaklığın da etkisiyle ve yorgunluğun da etkisiyle. Bugün de bütün gün yine Kadıköy civarında falan olacağız. Ee, hep beraber görüşeceğiz. Başka arkadaşlarımızla da. Ee, biz henüz İstanbul'da yaşıyorken sıklıkla görüştüğümüz arkadaşlarımızla beraber olacağız. Yarın da dönüyoruz zaten kahvaltıdan sonra. Yarın da kahvaltıyı yine favori mekanlarımızdan birinde yapacağız. Burada yaşarken işte pazar kahvaltılarında ya da doğum günlerinde falan gittiğimiz bir pankekçi vardı. Ve hani gerçekten çok güzeldi pankekleri. Ve hani tuzlu tatlı her şeyleri çok güzel. Oraya gideceğiz. Ve eski hayatımıza ışınlandığımız bu hafta sonuna son vereceğiz yarın. <laughs> Bu arada bu uyandı ve yani yeni yıl temalı filmler işte kaydedecek Ayça diye. Ben Friends'e her bitirdiğimde baştan başlıyorum, tamam mı? İşte yemek yerken falan izliyorum. Şu anda da sekiz, dokuzuncu sezonda bir herhangi bir bölümde kalmıştım. Ayça da oradan devam edelim dedi. Ve bölüm tesadüfi biçimde Friends'in yeni yıl ve Christmas bölümlerinin flashbacklerinin olduğu bölüm. Tarihte çekilmiş en iyi <laughs> yılbaşı temalı bölüm.
What are you doing here? Weird turtle man?
Ayça'nın hazırladığı kahvaltı. Patyum var, simit, sarma ve bunlar. Ve bu.
Şimdi ben çıktım, Kadıköy'e geldim. Ayça arkadan gelecek. Ben Vakilerle buluşacağım. Ee, Hacı Bekir'den lokum aldım. Adana'ya dönünce Türk kahvesinin yanında. Bu arada hava yağmurlu ama çiseliyor ve hafif serin, çok güzel. O kadar serin de değil. Aşırı özlemişim. Biz kavuştuk. Hatta baş başa kaldık.
Evet.
Buradan da döner yemeye gideceğiz. Çünkü neden?
Çünkü e, maalesef Adana gastronomi şehri olsa da bunun e, aynı zamanda lanetini yaşıyor. Adana'da kebap dışında güzel seçenekler olsa da mesela dönerci, çoğu dönerci, gittiğimiz dönerciler maalesef ortalamaydı.
Aynen. Köfte, döner, pide tarzı şeyler birazcık bu tarafların e, olayı.
Kokoreç. Evet. Mesela kokoreççi yok.
Adana'da lahmacun, ciğer, kebap öyle şeyler var.
Evet.
Kokoreç Ege'nin ve Marmara'nın olayı. Hatta Ege'nin olayı direkt. Ee, burası yani döner de hayatımdaki en güzel İskender'i Bursa'da. Sanırım en güzel sade döneri de Karadeniz döneri olarak Beşiktaş'ta ve yine geçen işte yediğimiz bir tane dönerci vardı. Ee, Karadeniz döneri değil, normal döner. Orada yedim. Aşırı güzeldi. Ve yani böyle şey yaptım bayağı, hani e, akşamın devamındaki planı o dönerciye yakın e, planladık ki hep beraber döner yiyebilelim ki herkes dönere çok yüksekmiş. Şu an altı kişi falan döner yemeye gideceğiz. Bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır.
Döner harikaydı.
Ben bugün şey yaptım. Bu arada şey var. Hani komple falan. Sonra da herkes yiyor, tamam mı? Arkadaşlar Yıldız'ı bana yesi, evet, sevmiyordu yani böyle.
kırk yılın başı derse katılacak ha.
Salak.
Alırım belki, belli olmaz. Evet.
Dönüş vakti. Perşembe gitmiştik İstanbul'a. Pazar oldu. Eve geri döndük. E, çay bile demledik. Başladığımız yere döndük yani. Aşırı güzel bir e, İstanbul kaçamağıydı. Şöyle ki eve döndük ve yeni e, aldığımız şeyleri, kitaplarımızı falan yerleştirdik. Yeni dövmelerimize, kremlerimizi sürdük. Bir sürü insanı gördük. Çok özlemişiz. İyi geldi bize de. Ve e, bu vlogu kapatıyorum. Eski hayatımıza ışınlandığımız bu hafta sonu bitti ve yarından itibaren yeni bir hafta başlayacak. İşte yarından itibaren ayın e, yeni bir günü, daha doğrusu ayın biri ve Aralık başlayacak. Bu yılın son ayı başlayacak. E, o yüzden bu videoyu burada kapatmak uygun olur diye düşündüm. Bu arada iki bin yirmi beşin jet gibi geçmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi dörtte de bunu hissetmiştim. Bakalım iki bin yirmi altı nasıl olacak? Umarım iyi geçer hepimiz için. Görüşürüz o zaman.